Ya kurban oldum, o nasıl laf öyle? Sen tabii kafamızın üstünde yerin var yavrum. Ya yeter ki sen çabucak gel. Allah'ım sana çok şükürler olsun ya Rabbim. Ha, hasretlik bitecek. Üç dört günde olsa göreceğim yavrumu. Ha, oğlum tez gel ha. Gözümüzü yolda koymaya mı yavrum? Ha, ha, öpüyorum yavrum. Ha. Ay, şimdi önce yufkacıya varmalı, ondan sonra kasaba gideceğim, pazara gideceğim. Çok işimiz var Seher Hanım, çok işimiz var. Heh, yedim geliyor, yedim geliyor.
Allah. Sen şimdi oğlun da geliyor ya. Artık bir elin oğlunda bir elin kızında. Bizi de üç beş gün rahat bırakırsın inşallah.
Üstümü arasam mı hemencecik aramayayım ya. Yok yok aramayayım. Kocasının doğum günü eğlentisi var. Kızcağız sonra ararım ben. Ha, döndükten sonra bir koşu gelirler, şey yaparlar, el öperler. Ha.
Ay hiç güleceğim yoktu. Bizim yüzüksüz ama küpeli damat el öpmeye gelecek öyle mi?
He, tabii gelecek. Ya ne olacaktı ki?
Ah kıyamam ya. Böyle kara kara düşünüyorsun aslında değil mi? Bizim kız nasıl oğlanı kapacak da el öpmeye getirecek diye.
Ya senin şu ağzından iyi bir laf çıkmaz mı kızım? O kadar güzel sıfatın var. Allah içine ne doldurdu bilmem ki. Tövbe.
Ama niye hemen bozulma. Yalnız senin kız şimdi kocasının doğum günü partisinde. Pastalar, mumlar.
Hı, kocası batsın. Yok, bunun babasıyla abisi bu kızın bu durumunu bilse, bunun böyle evliliğinin pamuk ipliğine bağlı olduğunu bilse, bak gör neler olur.
Ay Hatice hala, ya pardon da babasının herhalde pek laf etmeye hakkı yok.
Hı, öyle doğruya doğru. Babasının adı batsın. Ama oğlum Akif'im öyle mi? Vallahi dağları yerinden kıpratır.
Aman Akif'inin de pek aradığını görmedik bugüne kadar.
Ee, ne yapacaktı? Olan gitmiş elin arabanın yanına çalışma ekmek parasının peşinde. Öyle karı gibi gider bir de telefon mu edecekti bana? Bak fırsatını bulur bulmaz hemencecik ne yapıyor? Geliyor annesinin elini öpmeye.
Aman iyi, hoş geliyor tamam.
Yaradan'dan kurban oldum. Bak vallahi bayramlık müjde verdin bana. He, yarın kesin değil mi? Ha yedim. He. He.
Akif abi mi geliyormuş baba?
Dur oğlum, konuşma bitince öğreniriz.
Ah demek ki önce memlekete varacaksın, ondan sonra anan yanına. Kurban olurum ben sana. Bak dayım da yanında. O da diyor mutlaka gelsin diyor. He. He sağ ol. İletirim yavrum tabii ki. He oldu. Oldu. Hayırlı günler sana da.
Ne o Hatice, müjdemiz mi var?
Aman abi müjdekine müjde vallahi bak.
Abi Akif'i burada İstanbul'a getirmişler şimdi şey o şirkete. Hal bu bizimkisi oralarda şantiye şefi olmuş.
Oo, maşallah maşallah. Hadi hayırlısı.
Vay be, Akif abiye bak.
Yarın geliyor yiğidim.
Ay senin şu yiğidin gelmeden bir karnımızı doyuralım, oldu mu Hatice hala?
Hı, hemen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.